Fuarımız güzel geçiyor. Son ikinci günündeyiz. İkinci günden de memnunuz. İlk gün daha az yoğunluk vardı. Şu anda gördüğüm kadarıyla daha fazla yoğunluk var. Üçüncü, dördüncü günde odaklanıyoruz şu anda. Bizim için ikinci gün hemen hemen temposu bitti. Üçüncü, dördüncü güne odaklanıyoruz ama memnunuz fuarımızdan. Ar-Ge çalışmamız sonucunda Sunline fence'imizi yeni çıkardık. Daha tam hazır değil ama sergilediğimiz bir simple'ımız var burada. O da bu fuarla ilk getirdik, ilk bu fuarda tanıttık. Bu fuara daha çok, yani bu ürüne daha çok yöneliyor. Çünkü bundan önce sergilediğimiz iki farklı ürün vardı. Bir çim çit vardı, bir de panel çitimiz vardı. Panel çit evin etrafını belirlemek için kullanıyorduk. Çim çiti de bu görüntüyü kapatmak içindi. Ama bu ürünü, iki ürünü de tek üründe birleştirdik. Şimdi tek üründe hem çim çiti hem panel çiti koyabiliyorsunuz. Hem etrafınız gözükmüyor, evinizin içi gözükmüyor. Hem de kendi evinizin etrafınızı çevirebiliyorsunuz. Kendi standartlarınızı belirleyebiliyorsunuz. Şirketimiz çit ve çit ürünleri grubunda imalatımız var Silivri'de. Aynı şekilde Sırbistan, Almanya'da depomuz var ve Amerika'da da ofisimiz var. Ana marketlerimiz Balkanlar ve Avrupa'dadır. Orta Doğu'da da marketimiz var. Şu anda 70 ülkeye hemen hemen ihracatımız var. Daha çok ürünlerimiz şu anda dediğim gibi çit ve çit sistemleri üzerine depolarımızdan dağıtımımızı gerçekleştiriyoruz. Sırp fabrikamızdan da daha çok Orta Doğu'ya çalışıyoruz. Her ülkenin %10'u, %15'i firmamız tarafından pazarımız var yani. Bundan sonraki hedefimiz daha çok ürünü tanıtmak, daha farklı şekillerde kapı getirmek. Şu anda zaten kapımız var. Ürünü tek bir simple haline getirip öyle değerlendirmek. Ürünü geliştire geliştire daha fazla yere getireceğimize inanıyoruz ve bu üründe gerçekten çok büyük bir talep oluşturacağımıza inanıyoruz. Çünkü aynı şeyi 5 yıl önce, 6 yıl önce Çimçit'le başladık. Aynı ilk üreticisiyiz Çimçit'in. Şu anda pazara soktuk ve şu anda Çimçit hemen hemen bütün dünya ülkeleri, bütün Avrupa ülkeleri ürünü tanıyor. Şimdi bir ürün sonucu gerçekleştirme, Ar-Ge sonucu gerçekleştirme Sunlight var. Onu da Çimçit gibi bütün Avrupa ülkelerine ve Amerika ülkelerine, Orta Doğu ülkelerine tanıtıp pazarını oluşturmak istiyoruz.